Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle yeni bir stadyum tanıtımıyla birlikteyim. Bugün Akın'ın yapmış olduğu Akhisar Belediye Stadyumu'nu tanıtacağım. Çok lafı uzatmadan başlayalım hemen. Şöyle bir yerden giriyor futbolcular. Sahanın görünümü müthiş bir görünümü var. Yedek oyuncular buraya geliyor. Yedek kulübesinde oturuyor. Maçı böyle seyrediyorlar. Aynı şekilde burada protokol tribüne girişler var. Protokol kulübüne girip burada oturuyorlar. Basın mensupları da aynı şekilde. Burası yayıncı kuruluş, yayın yapma yeri. Kameralar falan buralara kuruluyor. Geçelim karşı tribüne. Karşı tribünde yine de taraftarlar buradan böyle giriyor. Böyle yine güzel bir görüntüsü var stadın. Deplasman tribünü sanırım şurası olması lazım. Deplasman tribünü. Hemen stadın dışından bakalım. Şurada bir Spor Toto yazısı var. Şurada da aynı şekilde burada heykel gibi bir şey var sanırım. Ya da yok, heykel değilmiş. Buradan stadın altına giden bir yol olacakmış. Olmamış. Aynı şekilde burada da var. Stadın dışı da böyle arkadaşlar. Yani gayet güzel, mütevazı güzel bir stadyum yani, butik. Benim çok hoşuma gidiyor böyle bu tarz statlar. Her neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.